Elimde her zamanki gibi tamamen karışık olan bir iskambil kağıdı destesi var. Huzurlarınızda bir kere daha karıştırayım hatta. Karıştırma işlemi bittikten sonra seyircimizden herhangi bir kart seçmesini isteyeceğiz. Şu an ortamda seyirci olmadığı için ben bakacağım karta. Lakin tabii ki numara esnasında biz bunu bilmiyor olacağız. Maça beş seyircimizin kartı. Seyirci bunu elinde tutarken bizi herhangi bir yerde durdurmasını istiyoruz. Örneğin burada durdurmuş olsun. Seçtiği kartı buraya koyduktan sonra karıştırmaya başlıyoruz. Bir kere de riffle atayım. Hatta bir kere de şu şekilde karıştıralım ki akıllarda herhangi bir soru işareti de kalmamış olsun. Şimdi şöyle yapacağım. Öncelikle destenin tamamen normal olduğunu sizlere de göstermek istiyorum. Ve bu kartları üstten başlayacak olmak şartıyla şu şekilde tamamen karman çorman ters düz edeceğim. Şu an destenin içerisinde şu şekilde açık olan ve kapalı olan, hatta kapalı olan ve açık olan, hatta şu şekilde iki tarafı da kapalı olan rastgele kartlar var. Olay tamamen karmaşıklaşmış durumda. Bunu ise şu şekilde çözmeyi planlıyorum. Sadece bir kere parmağımı şıklatacağım ve tüm deste normalleşecek. Tabii ki seyircimizin seçmiş olduğu kart hariç. Selamlar, hoş geldiniz. Bugün az önce performansını izlemiş olduğunuz bu güzel mi güzel numaranın nasıl yapıldığını ve sırrını öğreneceğiz. Benim de başlangıç zamanlarımda çok uzun bir süre zevkle severek kullandığım bir numaraydı kendisi. O yüzden bugün sizlerle bunu paylaşmak istedim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle numaramız inanılmaz derecede kolay bir numara arkadaşlar. Herhangi bir beceriye, pratiğe, hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Sadece bir iskambil destesi kafi ve bu destenin ne olduğunun da bir önemi yok. Herhangi bir kıraathane kağıdıyla da Kızılay desteleriyle de bu numarayı sergileyebilirsiniz. Sadece bu videoyu izledikten sonra birkaç kere kendi başınıza pratik yapmanız kafi olacaktır. Ardından hemen sergilemeye başlayabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan öğrenelim bakalım bu iş nasıl yapılıyormuş. Öncelikle herhangi bir setup'ımız, ön hazırlığımız, hiçbir şeyimiz yok. Lakin sadece numaraya başlamadan kartları birazcık şu şekilde bükmeniz gerekiyor dikey olarak. Yani şu şekilde bükeceğiz. Desteniz ne olursa olsun korkmayın, bu desteye zarar vermez. Zaten riffle shuffle'ın yaptığından hallice bir derecede büküyoruz. Çok da fazla e, kartları kırmayın, yani o kadar da değil. Şu şekilde bir miktar bükmek kafi olacaktır. Ardından numaramıza başlayabiliriz. Zaten bu da çok dikkat çekici bir şey olmadığı için ne numara esnasında ne numaradan sonra fark edilmeyecektir. O yüzden sadece bu setup'ı hazırlayarak numaramıza başlıyoruz. Şimdi gene her zamanki gibi tabii normal bir kart seçtireceğiz. Seyircinin ne seçtiğinin önemi yok. Maça dokuz seçmiş olsun bu senaryoda. Performans kısmında fark ettiyseniz seyircinin bir yerde durdurmasını istemiştim ve durdurduğu yere seçtiği kartı koydurduk. Ardından kartları kapatırken tabii ki serçe parmağımı araya koyarak kapatıyorum bu desteği. Şimdi ise hızlı bir şekilde serçe parmağımın burada olduğu fark edilmeden Üst paketin yarısını alarak, yani şöyle gösterebilirim. Serçe parmağımın üstünde olan paketin yarısını alarak kapatıyorum. Ardından parmağımın üstündeki kısmı komple kapatıyorum. Ardından alttakini kapattığımda seyircinin seçmiş olduğu kartı destenin en üzerinde kontrol etmiş oluyoruz. Ama tabii ki bu hızlı olduğu zaman hiçbir şekilde dikkat çekmeyecektir. Bakmak gerekirse seyirci bizi burada durdurdu. Maça dokuzu buraya koydu kendisi. Kartları kapattıktan sonra başlıyorum desteği karıştırmaya derken çoktan ben kartı en üstte kontrol etmiş oldum. Şayet burada biliyorsanız bir kere riffle shuffle atmak, işte herhangi bir karıştırma yapmak, en üstteki kartı bozmadan, yani herhangi bir sahte karıştırma yaparak, hiçbir şey yapamıyorsanız desteği bir kere keserek, ama sahte olarak tabii ki, bunu da hızlıca göstermiş olayım. Şu şekilde üstteki paketi aldım. Alttakini sağ elimle asılarak çıkarıyorum ve buradan kartları düzeltiyormuş gibi yapıyorum ama bu bir illüzyon aslında, sanki üstteki kart buymuş da bunu alta koyuyormuşum gibi bir hareket yaratmaya çalışıyorum burada. Ardından destemi kesiyorum. Seyircimin kartı hala en üstte. Hızlı gösteriyorum. Buradan normalde deste elimde duruyor şu şekilde. Gösteremiyorum. Deste elimde duruyor şu şekilde. Alttan paketi aldım ve tak tak yaparak kesmemi bitiriyorum. Ardından yapmamız gereken işlem şu. En üstteki kartı en alta çekmek. Bunu nasıl yapacağız? Daha kolay bir yolla yapacağız. Desteği sağ elimde şu şekilde tutarken en üstten kartları şu şekilde karıştırmaya başlayacağım. Kıraathanede hepimizin, herkesin yaptığı karıştırmayı. Lakin en üstteki kartı tek olarak buradan aşağıya asılıyorum. Şu an elimde bir kart var. Ardından diğer kartları üzerine karıştırabilirim. Fark edeceğiniz üzere seyircimizin seçtiği kartı desteğin en altına çekmiş olduk. Bir kere daha gösteriyorum. Maça dokuz şu an en üstte. Kartları şu şekilde tuttum. bir deyip üstüne saymaya başladım ve seçilen kart en alta geldi. Kartları dökmeden yaptım tabii ki bu işlemi. Şu an kart en alttayken desteği bir kere daha gösterin. Her şeyin normal olduğunu seyirci görsün. Ardından deyin ki olayı biraz daha zorlaştırmak adına, işleri daha karmaşıklaştırmak adına artık nasıl süslemek isterseniz destenin en üstünden bir miktar kart alıp ters çeviriyorum. Bu işlemi bu şekilde devam ettirebiliriz. Şimdi burada aslında bir illüzyon var. Nasıl bir illüzyon var? Şöyle bir illüzyon. Şu an kartlar gene düz gördüğünüz üzere. Şimdi ben buradan bir miktar kart aldım üstten. Şu kadar kart aldım. Şimdi bunları çevirdim. Doğru mu? Şu an burası ters durumda komple. Burası normal. Şimdi ben burayı saydıktan sonra bunu çevirince fark ettiyseniz şu an şu paket tekrar normal oldu, düzeldi. Yani aslında sadece bir kere kartlar sırt sırta verilmiş oluyor şu aşamada mesela. Ve ardından devamında sizin bunu istediğiniz kadar yapın. Değişen hiçbir şey yok. Çünkü kartlar iç içe geçmiyor karmaşık olarak. Sadece belli bir noktadan sonra ayrılıyorlar. Bu zaten bizim tam olarak kullandığımız mekanik. Yani bir kere daha göstereyim. Şu şekilde en üstteki kartları açtım. Saydım. Den döndürdüm. Döndürdüm.
Ta ki en alt karta gelene kadar, yani seyircimizin kartına gelene kadar. Buraya geldikten sonra, yani şu şekilde sayıyorum. Seyircimizin seçmiş olduğu kartı tek olarak buraya en üste koyacağız. Şu an şöyle bir şey yapmış oldum. En üstteki kart ters olarak seyircimin kartı. Altında açık olan paket, onun altında da kapalı olan paket var. Aslında hiçbir durum yok ortada başka. Şu son kısma bir kere daha göz atalım. Seyircinin kartını tek bıraktığımız yere. Çünkü şu an sadece orası önemli olan nokta. Çok basit bir nokta lakin numarada önemli olan orası. Şu şekilde saydım dört beş kart, on kart neyse bir miktar. Ardından ters çevirdim saydım, ardından ters çevirdim saydım. Bunu en alttaki karta gelene kadar yapıyorum. En alttaki kartta bir kere daha çevirip bu kartı da tek olarak buraya bırakıyorum. Şu an ne elde etmiş oldum? Açık kartlar, kapalı kartlar ve en üstte de tek olarak seyircimizin kartı mevcut. Şimdi ise şöyle yapacağım. Hatırlarsanız desteği en başta bükmüştük. O yüzden şu an sırt sırta gelen kartlar şu şekilde oldukça bariz bizim için. O yüzden bunu çok seyirciye flashlanmamaya çalışın. Yani seyirci eğer karşımda oturuyorsa biraz daha aşağıya bükerek sergileyebilirim numaramı. Seyirci bana şu an tam olarak şuradan, yani yanımdan bakıyorsa kartları şu şekilde tutarak, yani şu yan ve üst kısmını bir miktar gizleyeceğim. Çok da önemli değil, yani bir şey saklamaya çalışıyormuş gibi yapmayın. Çok da belli olmasın. Şimdi şöyle bu boşluğun üstünden bir paket alarak gösteriyorum ki bak burası açık ve kapalı. Yani açığa kapalı kartlar. Kapattım aynı yere. Bu sefer boşluğun altından bir paket alarak gösteriyorum ki bak bu sefer kapalıya açık olan kartlar. Ardından tam olarak o boşluğun oradan alarak diyorum ki bak şu an iki tarafı da kapalı olan kartlar. Birçok farklı seçenek mevcut derken burada kartları ters çevirerek kapatacağım. Şu an seyircinin seçmiş olduğu kartın olduğu yere kapatacağım ve o kısımda da tüm kartlar düzelmiş olacak. Seyircinin seçmiş olduğu maça dokuzda ters olarak burada kalmış olacak. Şu sırt sırta alma kısmını tekrarlayacağım. Az önceki pozisyona geldim. Ee, boşluğun üstündeki parçadan aldım ve gösterdim, kapattım. Altındaki parçadan aldım, gösterdim, kapattım. Tam olarak bu boşluğu bulabilmek için çok uğraşmanıza gerek yok. Bunun basit bir noktası var. Kartları şu şekilde tuttuktan sonra biraz bastırarak çekerseniz zaten o kısım gelecektir kendiliğinden. Yani bunu daha hızlı bir şekilde yapabilmek için bunu mutlaka kullanın. Öteki türlü buradan kapalıya kapalı olan kartları ararsınız. O da seyirciyi işkillendirir. Lakin eğer bunu bu şekilde çok rahat olarak açabilirseniz e, olay artı puan olarak yazılacaktır hanemize. O yüzden şu bastırma işini birkaç kere tekrar edin. Zaten inanılmaz kolay. Yani buradan tutup üst tarafı bastırıyorsunuz ve kendiliğinden geliyor. Bunu tekrar edin ve buradan sırt sırta gösterdikten sonra aynı şekilde değil döndürerek kapatıyorum. Şu an numaramız bitmiş durumda zaten. Buraya geldikten sonra olayı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben performansla biraz kısa kestim ama siz burayı istediğiniz kadar şovlandırın. İşte seyirciye destenin el, seyircinin elini destenin üzerine kapattırarak sunum yapabilirsiniz. İşte siz kendi gözlerinizi kapatarak ellerinizle sunum yapabilirsiniz. Artık canınız nasıl isterse burası olayın en keyifli ve renkli kısmı. Ardından destemiz bir açılıyor ki gerçekten bütün kartlar normal, sadece seçilen kart hariç.
Aslında bütün kartların o iç içe tersli düzlü geçmiş olduğu düşüncesi baştan itibaren bir illüzyondu. Sadece bir kısım vardı halledilmesi gereken. Onu da sırt sırta olan kartları ters çevirerek koyduğumuzda zaten halletmiş olduk. Numaramız da böylece bitmiş oldu. Bu videoluk bu kadar. Dediğim gibi kendisi benim favori numaralarımdan birisiydi zamanında. <laughs> Bu arada kartlarınızda numara bittikten sonra şu şekilde ters spring yaparak rahatlıkla düzeltebilirsiniz. Ve biraz daha bastırarak bir riffle shuffle yapın. Şöyle. Gördüğünüz üzere kartlarınız tamamen normale gelecektir. Tıpkı normal bir deste gibi. O yüzden bükmekten ve normale getirmekten o kadar korkmayın. Sadece bu işi biraz abartmamam gerekiyor. Evet, finale geri dönecek olursak numara bu kadardı. Benim oldukça favori bir numaramdı kendisi zamanında. Dolayısıyla sizlerin de severek ve keyif alarak sunabilmesini umuyorum. Şayet videomu beğendiyseniz yorumlarda bunu belirterek ve like butonuna basarak desteklerinizi gösterebilirsiniz efendim. Şimdiden teşekkür ediyorum. O halde yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.